Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol TV'de ana haber bültenine hoş geldiniz. Dop dolu bir gündemle ben Murat Acar karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Merkez Bankası politika faizini açıkladı ve sabit tuttu. Peki Merkez Bankası politika faizini neden sabit tuttu? Denip önceki dönem başkanı iş insanı Süleyman Kocasert Metropol TV özel yorumladı.
Normal şartlarda Merkez Bankamız geçen yılın son çeyreğinde zaten faizleri tek haneye kadar düşüreceği mesajını vermişti. Düşürdükten sonra da artık faizdeki gerilemin de sona gelindiğini ve bir süre buradan yatay seyir olacağına dair mesajlar vermişti. Buna bağlı olarak da Aralık ayında ve Ocak ayında pas geçmişti. Ben geçen ayki 0,50 baz puanlık indirimi birazcık da deprem şartlarına bağlıyorum ve şunu söylemiştim. Muhtemelen moral değerler açısından Merkez Bankamız şu anda bir faiz indiriminde bulunuyor ve daha bu faiz indirimini devam ettirmeyecek. Muhtemelen de en azından seçimlere kadar faiz arttırması gerekirken arttırmayacak. Aynı şekilde kalmaya devam edecek. Bu beklentiler de gerçekleşti. Merkez Bankamızın temel hedefi fiyat istikrarı. Şu anda dünyadaki merkez bankalarının tamamı fiyat istikrarını sağlamak, başka bir ifadeyle enflasyonla mücadele adına faizleri arttırıyorlar ve sıkı para politikasına geçiyorlar. Ama bizim önümüzde seçimler var, yaşadığımız bir deprem felaketi var.
Sevgili seyirciler, AK Parti Denizli İl Başkanlığı yapılan törenle AK Parti Denizli Milletvekili aday adayları tek tek tanıtıldı. AK Parti İl Başkanı Yücel Güngör 40 ismi tek tek açıkladı.
İsim harf sırasına göre burada zikredeceğim. Abdullah Fehim Kılıçarslan, Ahmet Aydınlı, Ahmet Koca Kaplan, Ahmet Yusuf Sökmen, Ali Köse, Ali Oral, Aynur Akdemir, Ayşe Turhan, Bahar Can Kılıç, Bekir Çakır, Birtan Şahan, Ekrem Başer, Emine Emiroğlu, Fatma Şıvga, Feride Kabadayılar, Funda Bıçak, Göksel Aydın, Hakan Altınsır, Halil Pekdemir, Hayati Tosça, İlyas Çakmaklı, İzzet Çağlar Altunbaş, Mehmet Karabay, Muhammed Oğuz Alp, Müşerref Nurkaya, Nasuh Deveci, Osman Nuri Nazlıer, Osman Yüceliş, Ömer Azküçük, Salih Tekin, Sibel Doğru Öz, Sultan Karaoğlanoğlu, Yavuz Kaplan, Yeşim Kılcı, Zafer Ersin Topoğlu.
Bir saniye. Tamam, sığdılar.
Sevgili seyirciler, AK Parti Denizli Milletvekili aday adayı tanıtım toplantısında konuşan AK Parti Denizli İl Başkanı Yücel Güngör, seçimde AK Parti'nin Denizli'de kaç milletvekili hedefi olduğunu açıkladı.
Rabbimin izniyle göreceksiniz. Bizim milletvekili sayımız biliyorsunuz şu an 4. Ve bu 4 olan sayımızı bize inşallah 5'e çıkarma gayreti içerisinde gece gündüz çalışacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok. Ve bazı anketlerle ilgili teşkilat mensuplarımızı da sosyal medyada kafasını karıştırabilirler. Biliyorsunuz Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Şen'in bir açıklaması var. Yapılan anketlerde değerli kardeşlerim, son yapılan anketlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın şu andaki oyu %53. Allah
Sevgili seyirciler, Ankara Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı ve eski Vali Yardımcısı Mustafa Kemal Çokakoğlu yaptığı basın toplantısıyla İYİ Parti Denizli Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Denizli Milletvekilliği İYİ Parti aday adaylığını sizlerin kabulüne arz ediyorum. Diğer tüm milletvekili adayı arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyorum. Hepimiz umut ediyorum ve biliyorum ve dün deneyimledim. Hepimiz iyi bir il ilçe teşkilatlarına bunu yapacak güçteyiz, yapabilecek güçteler. Herkes ama herkes yarışa katılabilir. Herkes yarışta eşittir. Kararı verecek olan yetkili kurullarıyla Sayın Genel Başkanımızdır. Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize sağlık, öngörülebilir ve iyi yaşanılabilir bir hayat temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili seyirciler, DESİAD Başkanı İbrahim Şener Ankara'ya giderek İYİ Parti Denizli'den milletvekili aday adaylığına başvurdu. Ardından İYİ Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısına katılan Şener'e parti rozetini İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener taktı.
Sayın İbrahim Şenel'i rozeti takılmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
2 dakika bir hitap edin. Evet.
Sayın Genel Başkanım, sayın milletvekilleri, çok değerli konuklar, basın mensupları, İYİ Parti ailesine bugün itibariyle katılmış olmaktan büyük şeref duyuyorum, büyük mutluluk duyuyorum. Hayatımın en büyük dönüm noktası. Umuyorum Denizli'ye çok daha büyük hizmetler için vesile olacak. Çok teşekkür ediyorum. Şeref duydum.
Sağ olun.
Hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsunuz. Güç kattınız. Şeref getirdiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
CHP Denizli Milletvekili aday adayı Mehmet Ali Orpak Metropol Siyaset programında Denizli Milletvekili seçilmeniz halinde ilk icraatınız ne olacak sorusunu yanıtladı.
Ben aktif bir yaşamın içerisindeyim. Yani işte sanayi odası komite başkanıyım, aksiyatın içindeyim. Denizlerin sorunlarını zaten yaşıyoruz ve çözüm önerileriyle beraberiz. Siyasi güçle bunu daha da artırmayı planlıyorum. Hedefim bu. Zaten bir takım çalışmalarımız var Denizli adına. Bunlar için yetki almak. Yani ne diyoruz biz? Üretmek. En önemli şey üretmek. Ve teknolojik üretim yapmak. İşte biz makinacılar, metalciler bunun öncülüğünü yapıyoruz. Amacımız nedir? Denizli'yi bir üstlüğe çıkarmak.
Şimdi de söz AK Parti Denizli Milletvekili aday adayı Halil Pekdemir'de olacak. Halil Pekdemir, Denizli iş dünyasının meclisteki temsilcisi olmak istiyorum diye konuştu.
Eğer nasip olur bizim meclise gidersek elbette ki Denizli'mizin sivil toplum örgütleri, bütün odalarımız, bütün sanayicimiz, bütün esnafımız, çiftçimiz, bütün üreticilerimiz, neyimiz varsa bunların taleplerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götürüp ama komisyonlarla, ama bakanlıklarla, ama genel kurulda çözmek. Türkiye'yi ilgilendiren torba yasalarda değişiklik yaptırdığımız birçok çalışmalar oldu. Sera yatırımları ile ilgili Türkiye'de sera, böyle teknoloji sera yapımlarının sonradan ülkemizde kurulmaya başladığı için bir de yapı denetim de vardı. İşte o karkas sera, örtü seralarının yapı denetime sokularak yatırımların yapılması gündeme geldi. Dedi ki zaten 5 dönüm bir sera yapacak adam yapı denetimi seranın 3'te 1'i parası.
Sevgili seyirciler, aday adaylığı başvurusu için Ankara'da bulunan CHP'li İlhan Özcan'ı partililer ve dostları başkentte yalnız bırakmadı. Denizli'den iki otobüsle yola çıkan 100 kişilik ekip CHP Genel Merkezi önünde İlhan Özcan'a destek verdi.
Türkiye'yi aydınlık yarınlara kavuşturmak için Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmaya var mısınız? Herkesi sevgiyle kucaklayan, Denizli'de milletvekili olmasıyla bir enerji yaratan, ta sizleri Denizli'den buraya kadar yoran sevgili vekiliniz İlhan Özcan'ı milletvekili yapmaya var mısınız? Haydi yolunuz açık olsun.
Denizli Büyükşehir Belediye Meclisi toplantı salonunda basın toplantısı düzenleyen Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Afet Master Planı'nı kamuoyuyla paylaştı.
6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli ve 11 ili kapsayan deprem yüzyılın ama aslında belki yüzyılların, asırların afeti. Çünkü Anadolu Türk yurdu olduğu andan itibaren bugüne kadar bu seviyede bir depremle karşı karşıya gelmemişiz. Onun için çok ağır bir yıkım ve çok şiddetli ve geniş alanda bir deprem gerçekleşti. Hepimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan 22 Mart Dünya Su Günü kapsamında miniklerin düzenlediği programa katıldı.
Gayet güzel bir proje. Hani her ne kadar basit gibi gözükse de aslında etkisi çok yüksek. Biliyorsunuz artık küresel ısınma, iklim değişikliği sonrasında oluşan kuraklıklar var. Yağmurlarda azalmalar söz konusu. Tabii ki ihtiyacımızı karşılamak için biz yeraltı sularından çekerek ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Denizli'de Ramazan ayının dolu dolu yaşanması için tüm hazırlıklarını tamamlayan Denizli Büyükşehir Belediyesi her gün 5000 kişinin orucunu açacağı iftar çadırı geleneğini bu yılda sürdürecek.
Uzun yıllardır sürdürdüğümüz ikramımız Ramazan çadırımız bu sene de hazır hale getirildi. İnşallah Ramazan boyunca vatandaşlarımızla burada buluşacağız. İftarlarımızı inşallah burada gerçekleştireceğiz. Bu geleneksel hale gelen bu iftarlarımızı inşallah daha da devam ettirmeye kararlıyız. Öncelikle Ramazanımız mübarek olsun. 12 ayın sultanı Ramazan ayı hamdolsun artık geldi. İnşallah huzur içinde, mutluluk içinde, dayanışma içinde ibadet etmeyi Allah'ım oruç tutmamızı nasip etsin. İnşallah yaptığımız ibadetler, hayırları da kabul ve makbul eylesin. Tabii Ramazan ayı bu sefer biraz daha buruz. 11 ili kapsayan deprem sonucunda ülkemizde gerçekten yaşanan olağanüstü afet sonrasında üzüntülüyüz. Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak, Denizli olarak tüm insanlarımızla bu işle ilgili seferber olduk. Orada dokunulması gereken, sahip çıkılması gereken, yapılması gereken işleri belediye ekiplerimiz tümüyle orada giderek şu anda bile çalışmalarını sürdürüyor. Onların Ramazan'ı tabii çok buruk geçecek, bizimki de buruk geçecek ama onlarınki daha zor geçecek.
Pamukkale Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Ramazan öncesinde ilçe genelinde denetimlerini sıklaştırdı.
Yani patates açıklar ya, onu çekme abi.
Merkez Efendi Belediyesi tarafından 3 yıldır Ramazan'a özel olarak yapılan Merkez Efendi El Ele İyilik Hareketi 4. yılında da Merkez Efendi'de devam edecek.
Sevgili hemşerilerim, dayanışmanın ve yardımlaşmanın en güzel örneklerini yaşadığımız ve 3 yıldır gerçekleştirdiğimiz Merkez Efendi El Ele İyilik Hareketimiz 4. yılında bu Ramazan ayında da devam ediyor. Hayırseverlerimizin yapacağı 80 TL ve katları destek ile bir yandan deprem bölgelerinden ilçemize gelen afetzedelerimizin iftar sofralarına sıcak yemek ulaştıracak, bir yandan da ilçemize hizmet veren ve sistemimize kayıt olan restoranlarımızın bütçelerine bu zorlu ekonomik süreçte katkı sağlayacağız. Her zaman dediğimiz gibi Merkez Efendimiz'de ekmeğimiz de bir, soframız da bir.
Pamukkale Belediyesi ilçenin tarımına önemli bir destek veriyor ve Pamukkale Belediyesi budama ve aşılama kursu başlattı.
Başta gene şey olmazsa arkasına başucumuz haftaya ben size bunu söyle. Kırmızı örümcektir. Böyle etkenlerin olmasını engellemek.
Aslında bu dal buradan bir şey kalacak mı hocam?
Evet. Kesilecek alttan alınacak.
Şunun bir tanesi kalsın da. Abi daha paralel kestin ya şeye. Ağaca.
İki dal çıkıyorsa güçlü olan kalacak, zayıf olanı alıyoruz. Her zaman rakibin.
Ya buralar var ya bak.
Arkadaşlar şu da dediğim işlem bu.
Hep kötü kesilmiş bak.
Ucunu kestiği için kesim hatasından dolayı bakın yukarı.
Honaz Belediyesi tarafından yaptırılması planlanan Yukarı Dağdere Sosyal Tesisi için temel atma töreni düzenlendi.
Bu hizmetler geç kalmış hizmetler. Bu mahallelerin tersine göçü yaşatabilmemiz için bu tür tesislere ihtiyacı vardı. O nedenle ben bunları önemsiyorum. Çünkü burada yaşayan çocukların bu köylerde gelecek bulabilmesi için, ben burada yaşayacağım diyebilmesi için buraları cazip kılmamız gerekiyor. Honaz merkeze en yakın köylerden bir tanesi ve nüfusu artan bir ilçe. O nedenle ben bu tesislerin aslında onlarca yıl önce yapılıp hizmete sunulması gerektiğini düşünüyordum. Ama bize nasip oldu. Yapmaktan büyük gurur duyuyoruz. Küçük bir mahalle burası ama çok samimi, çok güzel insanların, çok iyi insanların, çalışkan insanların, dürüst insanların yaşadığı bir köy.
Metropol TV'de ana haber bülteninin sonuna geldik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.